Yönetici olarak MOS'a giriş yaptığınızda MOS'un ana sayfasında sol tarafta ana menüde yönetici şifresi ile sisteme giriş şifrenizi değiştirebilirsiniz. Bunun için öncelikle tekrar sisteme giriş şifrenizi yazarak şifre değiştirme alanını açmanız gerekmektedir. Sisteme giriş yaptıktan sonra yeni şifreyi tekrar yeni şifreyi yazarak kaydet butonuna basarak şifrenizi değiştirebilirsiniz. Şu an şifreniz değişti. Kurum şifreleri ile linkine tıklayarak kurumların şifrelerini değiştirebilirsiniz. Yine bunun için tekrar sisteme giriş yapmanız gerekmekte. Giriş yaptıktan sonra hangi okulun şifresi değiştirilecekse o okul tıklanır. Şifre ve yeni şifre tekrar yazılıp kaydet butonuna basarak güncelleme işlemi tamamlanır. Kaydete bastık. Evet, kurumun şifresi şu an değişti.